Yani bir kulağında.
Ondan sonra da büyükelçi.
O bir sonraki tur. İşte Umut Bey'in gidişi öyle. Umut Bey genel müdür yardımcısı.
Muharrem ayının ve Aşure gününün inancımızda ve kültürümüzde özel bir yeri vardır. Aşure, bereketi, paylaşmayı ve birliği simgeler. Günümüzde beraberlik ve kardeşliğin güçlendirilmesine her zamankinden daha fazla ihtiyaç bulunuyor. Dünyanın çeşitli bölgelerinde maalesef her gün masum insanların, kadınların ve çocukların yaşamını yitirdiği çatışmalar yaşanıyor. Yakın coğrafyamızda yer alan Suriye, Irak ve Ukrayna'da bunları maalesef her gün gözlemlemekteyiz. Ülkemiz akan kanların durması ve masum sivillerin güvenliğinin sağlanması için her türlü çabayı göstermektedir. Bu bağlamda Türkiye ve Almanya arasındaki ilişkilerin gelişmesi, ikili ilişkilerin ötesinde bölgesel ve küresel barış ve istikrarın da korunup güçlendirilmesi bakımından büyük önem taşımaktadır. Kıymetli misafirler, ülkelerimiz Türkiye ve Almanya arasında derin siyasi bağlar, uzun müttefiklik geçmişi, yoğun ekonomik ve ticari ilişkiler bulunmaktadır. Ancak bunların yanı sıra eşi olmayan insani bir boyut da mevcuttur. 60 yıldan fazla bir süredir Almanya'da yaşayan ve bu ülkenin ekonomik ve sosyal hayatına eşsiz katkılar sunan yaklaşık 3,5 milyon insanımız, Türk-Alman ilişkilerini özel kılan en önemli unsurdur. Sizlerden söz ediyorum. Türk toplumunun eşit yurttaşlar olarak refah ve mutluluğu temel önceliğimizdir ve böyle kalacaktır. Ne var ki Avrupa çapında artan ırkçılık, yabancı ve İslam düşmanlığı nedeniyle mezhep, meşrep, etnik köken farkı tanınmaksızın toplumumuzun her kesimi hedef alınmaktadır. Ayrımcılığa, İslam karşıtlığına, ırkçılığa, günlük hayatta Müslümanlara yönelik hakaretlerden şiddet eylemlerine, çalışma hayatındaki ayrımcılıktan camilere yönelik saldırılara kadar geniş bir alanda rastlamaktayız. Alman makamlarına tabiatıyla bu konuda gerekli telkinlerde bulunmaya devam ediyoruz.